Demola aman demola.
Kuketi moya şimote mola aman temo.
Sanığın 15 yıl hapsine karar verilmiştir.
Lütfen gitme. Kurtar beni lütfen gitme.
Demola aman demola.
Kuketi moya şimote mola aman temo.
Yeter be kadın yeter. Bıktım senden yeter.
Kadir Şeker 12,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Ben Aleyna Çakır'ım. Ben Emine Bulut.
Ben Özgecan Aslan.
Ben Ceren Özdemir.
Ben Melek. Ben Leyla.
Ben ölen insanlığım.
Biz Kadir Şeker'iz.
Sisin önünde durdum, hasretim yerlere vurdum.
Arkadaşlar bir gün beni yolda saldırıya uğrarken veya tacize uğrarken görürseniz asla müdahale etmeyin. 12 yıl hapis yatmanızı istemem. Acı ama gerçek.